Günaydın değerli izleyenler. yirmi üç Şubat Cuma Kıbrıs Gazetesi'nin manşetine bakalım. bin altmış antrepo izni alındı. Ülkede mantar gibi biten otogaleriler bir de ucuz araba getireceği vaadiyle reklam veren kişiler eklendi. Rakamlar ise ürkütücü. Sürmanşete bakalım. Doğanın dengesini bozduk. Ormanları yok eden çamkese böcekleri artık evlere girmeye başladı. Çamkese böceği istilası artık insan sağlığını tehdit eden boyuta geldi. Logo yanını inceleyelim. Beklenen oldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası faizi sabit tutma kararı aldı. Ekonomist Derviş Kemal Deniz kararı Kıbrıs'a yorumladı. Diğer haberlerimizi de gözden geçirelim. Yeni bir T D P yaratıyoruz. Eski bakan ve milletvekili Zeki Çeler T D P'nin yeni başkanı olmaya hazırlanıyor. Mehmet Saydam ve Raşit Pertev gibi isimlerle birlikte çalışacaklarını açıklayan Çeler ise iddialı. Kemal Dürüst ve eşi tutuklandı. Sahte diploma ve yolsuzluk iddialarıyla gündeme gelen Kıbrıs Sağlık ve Toplum Bilimleri Üniversitesi'nde ise sular durulmuyor. Halkı zehirleyeceklerdi. Beyarmudu sınır kapısından ülkeye sokulmaya çalışan yüz kırk nokta sıfır beş kilo kaçak sığır eti ele geçirildi. İki kişi ise tutuklandı. Bu ve daha fazlası haber için Kıbrıs Gazetesi ve Kıbrıs Gazetesi web sitesinde bizi takip edin, haberiniz olsun.